Hepinize çok güzel bir akşam diliyorum. Umarım iyisinizdir. Bu senenin en önemli yeni ayı bu 16 Ağustos'ta gerçekleşecek. Burada bir tane aslan yeni ayı var ve bu aslan yeni ayda aslanlar gibi geliyor. Onu size söyleyebilirim. Şu anda sizin en sakin günleriniz diyebilirim. Çok yakında harekete geçeceksiniz. Çok çok acayip böyle kararlar alacaksınız çoğunuz. Böyle sıra dışı kararlar, şok kararlar alacaksınız. Ve bugünlerde şansınız da dönecek bazı insanların bu ara. Kısmetleriniz de yolda. Onu da size söyleyebilirim. Ama her şeyden evvel burada bir devrim olacak arkadaşlar. Çok büyük bir devrim olacak. İlk önce bu yeni ayda şunları söylemek istiyorum. Bu yeni ayda bir tane Venüs var orada Aslan'da ve bu Venüs de retroda, ayrıca Lilith de orada. Bu şu anlama geliyor aslında. Bu diyor ki ben diyor burada bir yeni adımlar atacağım, yol değiştireceğim, yolumu değiştireceğim ya da belki mahkemelik olaylar yapacağım diyor. Ve bu diyor benim diyor geçmiş ilişkilerimle, para konularımla alakalı diyor, ortaklıklarla uzun zamanlı ilişkiler içinde olduğum gündemde. İlişkiler deyince bunu bir tek evlilik olarak görmeyin. Uzun zamanlı dostluklar da olabilir, arkadaşlıklar da olabilir, iş arkadaşlıkları olabilir. Yaptığınız bir eğitim uzun zamanlık olabilir. Yahut da giriştiğiniz gündem uzun zamanlı olur. Yani şu ana kadar oradan vazgeçmediğiniz olaylar olabilir. Ve burada özellikle bazı insanlar büyük bir şoka uğrayacaklar. Mesela şöyle bir duygu içinde olabilir bazıları. Derler ki ya şimdiye kadar benim her dediğimi yaptı. Ve böyle bir karar alıyor belki bir insan. Diyor ki ben artık senin istediğini yapmıyorum kardeşim diyor. Sen beni değerli görmüyorsan ben artık yol değiştiriyorum. Bu biçim bir duygu düşüneceksiniz. Burada şöyle bir şey de olabilir. Evliliklerle özellikle çok ayrılmalar duyacaksınız bu ay. Evlilikler, patlamalar, nişanların patlaması, ortaklıkların patlaması. Çünkü senelerden beri belki sabrettiğiniz, değişir diye, biter diye, daha da iyi olur diye. Yani bir şeylerin beklentiyorsunuz fakat karşınızdaki insanlar size hak ettiğiniz değeri vermiyorsa burada sizde aniden bir değişik olacak. Çünkü Uranüs'ta Güneş'e, Venüs'e hepsine kare sevgili arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz? Sizin duruşunuz değişecektir. Sizin tavrınız değişecektir. Kendinizin gösterdiğiniz alanlarda yaşam kaliteniz değişecektir. Ve diyeceksiniz ki ya ben şimdiye kadar hazırdım, tamam dedim her şeye. Ya da sabrettim bir insan değişeceği için, sabrettim beni görmesi için, bana değerli davranması için. Fakat görüyorum ki bu insan bir tek avantajı olunca benim yanımda, benden bir çıkarı olunca yanımda, en küçük şeyde tavır yapabiliyor ve bunları bir gözlemleyeceksiniz belki ya da diyeceksiniz ki ha bu böyleymiş diyeceksiniz ve burada ilişkilerin kopuşudur zaten. Mesela ben geçen videomda da dedim, bu Ağustos'ta dedim çok kopuş olacak dedim ve bu özellikle sene sonunda çok göz önünde, yani çok mahkemeler gündeme geliyor. Çok yakında mahkemeler duyacaksınız, ayrılmalar duyacaksınız ve burada aslında çünkü Aslan diyor ki artık ben diyor ya zaten Plüto Kova'ya geçecek biliyorsunuz bir dahaki sene. Ben diyor artık diyor eskide yaptığım, dayandığım bu konulara artık dayanmak istemiyorum diyor. Eğer bir insan benim değerimi, benim hakkımı vermiyorsa ben burada kalmak istemiyorum. Lilith de burada size büyük bir özgürlük verecektir ve birçok insanlar burada gerçekten büyük bir şok olacaktır. Belki burada sizler de bir şok altında olabilirsiniz bu ara. Belki yani ben size anlatıyorum ya şimdi siz bana değer vermiyorsunuz, ben bunu artık yapıyorum. Belki de siz bir insana değer vermediniz. Belki siz eşinizin kıymetini bilmediniz, hep azarladınız, hep küçümsediniz ve belki o kişi artık size diyecek, hey sen madem beni istemiyorsun, madem beni senelerden beri görmedin, bunca sene vaktin vardı beni görmeye, artık seni istemiyorum. Ya da siz bir elemana hakkını vermediyseniz o insanın ve bu insan belki diyor ki ya sen benim hakkımı vermiyorsan ben artık gidiyorum. Sen hakkını vermemek istediğin bir başkasının hakkını verme. Ama ben artık hakkımı istiyorum. Ve bu ama öyle bir karar olacak ki siz bu insana artık maaşından 3 tane fazlasını vermek isteseniz, yani ne istiyorsa vermek isteseniz de bu insan size hayır diyebilir. Yahut da siz bu insana hayır diyebilirsiniz. Çünkü artık acayip bir şekilde beyniniz, kişiliğiniz değişecek. Burada zaten çok iş yerleri o yüzden gündem değişecek sevgili arkadaşlar. Bankayla da ilgili, paralarla da ilgili çok büyük gündemler burada yaşayacaksınız. Çünkü boğa demek aslında, Uranüs'ün boğa demek bankanın parasıyla alakalı gündemdir. Ve burada bankaların parasıyla, borsalarla ilgili yani bayağı bir olaylar duyacaksınız. Yani burada tek yani vergilerin çıkması değil, yani burada iniş çıkışlar duyarsınız çok ciddi bir şekilde. Parayla ilgili ciddi gündemler olur. Yani bu özellikle burada dikkat etmeniz konusu aslında. Burada diyor ki iyi analiz edin diyor. Bakın özellikle burada yapacağınız şey herhangi bir şey yaşayınca bir de bir karar vereceksiniz. Ya ben burada elimden bir şey kayıyor benim. Ben şimdiye kadar belki değer vermediğim bir insan benden kayıp gidiyor. Ben burada ne yapmam lazım şu anda? Ben neden değer vermedim? Acaba bende bir hata var mı? Ya da belki siz kendiniz diyorsunuz ki ya ben bunu artık böyle ama ben neden bekliyorum? Burada bir değişim yok. Ben nasıl? Ben mahkemeye mi gideyim? Ben ne yapayım? Yani burada aslında böyle bir karar anında, bir düşünce anında ama böyle pratik olarak düşüneceksiniz arkadaşlar. Önemsizle önemliyi aradan çıkaracaksınız. Ve burada özellikle diyeceksiniz ki ben bunu hukuksal olarak değiştireyim mi? Evlilik hukuksal mahkemeye mi? Çok mahkeme olacak bu sene arkadaşlar. Evlilik, ayrılmalar, boşanmalar ve burada ama şöyle bir şey de olabilir.
Aniden insanların öldüğü haberi alabilirsiniz. Aniden kalp krizleri arkadaşlar. Aniden bir isyanlar olabilir. Mesela aniden sokakta bir olayların, bir patlamaların gibi gündemi de duyabilirsiniz. Yani bu ille diyorum ya böyle ilişkilerle düş olması gerekmiyor. Bu büyük firmaların da birden yıkılmasıyla da alakalıdır. Yani burada çevrenizde büyük bir firma olduğunu duyarsınız. Bu firmaların birden yıkılmasını, birden patlamasını. Çünkü Uranüs aslında böyle devirmenin enerjide böyle patlamalarla ilgili, doğa afetlerle alakalı yani bir gündem de getiriyordur. Ve yani burada bu biçim olaylar bayağı duyacaksınız. Ya da çok önemli insanların, sanatkarların ölümüyle de alakalı olabilir bu arada arkadaşlar. Yani birden çok önemli sanatkarlar ölebilir. Birden çok önemli insanlar, kişiler, iş adamları gidebilir hayatımızdan. Yani bu biçim gündem de burada var. Ayrıca burada kriz ayı aslında. Böyle bir kriz yaşayacağınız bir ay. Yani burada şunu yapmayın özellikle. Deyin ki ha burada bir kriz var deyin. Krizin içine girmek yerine deyin ki ben burada neden bu krizin içine girdim? Benim burada hatalarım ne? Ve ben burada nasıl bir yeni başlangıç yapmam lazım? Ve belki bir kendimi düşünmem lazım. Ben nerede hata yaptım? Ben acaba hangi yanlış insanlarla arkadaşlık yaptım? Ya da ben kime değer verdim? Bana değer vermeyen insanlara ben değer mi verdim? Ya da bana benim hakkımı vermeyen bir patrona ben niye bu kadar çok çalışıyorum gibi düşünceler de burada olabilir. Yani burada çok pratik düşüneceksiniz ama çok değişken, böyle sıra dışı bir ay olacaktır. Yani sanki böyle ne diyeyim böyle bütün senin çarşambası bu aya gelmiş gibi bir ay. Şok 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 haberler alacaksınız. Aniden girişme. Yani gerçekten Uranüs burada büyük bir değişim yapacaktır. Burada ama çok güzel ilişkiler de hayatınıza girecektir. Çok güzel fırsatlar da hayatınıza girecektir. Yani burası aslında birazcık böyle karmik gibi düşüneceksiniz. Yani siz yaptıklarınızla da alakalı aslında bu ay çok önemli. Çünkü siz son seneler nasıl tavır verdiyseniz insanlara bu ay onun karşılığını alıyorsunuz. Eğer siz insanlara değersiz hep davrandıysanız, küçük bir sorunda ama atayım, görüşmeyeyim, tavır yapayım gibi davranışlar sergilediyseniz bu ay bunun cevabını alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz insanlara kaliteli, iyi davrandıysanız, oyuna gelmiyorsanız durmadan, o zaman bu yeni ayı çok daha olumlu yaşayacaksınız. Ve burada çok güzel yeni aşklar doğacak arkadaşlar. Yepyeni iş fırsatları doğacak. Ev alma fırsatları olacaktır. Ya da ülke değiştirme fırsatları doğacaktır. Belki burada şansınız gelecektir yurt dışına gitmek için arkadaşlar.
Burada çok bir insan ne kadar böyle birden acı çekiyor ya. Çünkü karşındaki insan artık deviriyor o insanı. Kayıp yaşıyor bazıları. Ve bazıları da ise o ezilmiş, o köle olan insanlar dedim ya, efendilerle köle, o alttaki köle de diyor ki ben artık kölelikten çıkıyorum, efendi olmak istiyorum. Ben artık o ezilmekten çıkıyorum ve bu insanlar için de bu çok güzel bir yeni ay. Bu yeni ay en önemli tabii ki aslanları etkiliyor, kovaları etkiliyor, boğaları etkiliyor ve akrepleri etkileyen, ama tabii ki bütün her burcu da etkileyecektir. Çünkü muhakkak hepiniz bir yerlerde bir gezegenleriniz vardır. Böyle bir yeni ay sevgili arkadaşlar. Buraya şimdi birazcık böyle anlatırsak, yani şöyle dünya üzerine şöyle bir şey var aslında. Şimdi aslan deyince aslında aslan biliyorsunuz ben hep derim ki padişahın evi derim, hükümdarların evi derim. Yani bu aslan yeni ayı aslında artık dünyada da ülkeler arasında da büyük bir devrim olacağını gösteriyor. Yani bazı ülkedeki padişahların belki gideceklerini, ben padişah diyorum, bütün ülke, çünkü bütün ülkelerin, bazı ülkelerin padişahları vardır, bazı ülkelerin cumhurbaşkanları vardır, bazı ülkelerin değişik bakanları vardır. Hepsi hemen padişah diyorum bütün bu ülkelerin yöneten insanlara. Çünkü eskiden de öyle diyorlardı arkadaşlar. Şimdi burada bazı yöneticilerin gideceğinin bir işaretidir bu aslında. Yani burada bir devrim de olacak, bir şok da olacak. Yani burada Uranüs'ta bazı ülkelerde bazı olaylar da çıkaracaktır. Belki isyan çıkaracaktır. Ülkeler içinde bir devirme çıkaracaktır. Burada tabii ki doğal afetler de olabilir. Gerçekten olabilir. Çünkü Uranüs burada, çünkü yani Aslan evinin bir dizilim var arkadaşlar. Uranüs'ü buraya kare yapmış. Yani burada dünyada afetler olması çok olabilir. Olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Uranüs bayağı bir devrim yapacaktır burada. Ama ben bunu bir tek yani ile Türkiye'de olacak diye söylemiyorum size. Bütün dünyada bir sürü olaylar olacaktır. Ve bunun özellikle tabii ki ben yiyecekler alanında, yiyecekler ülkelerinde olacağını özellikle düşünüyorum. Çünkü aslında gezegenler bizi yiyecekler üzerinden terbiye edecektir. Zaten ben size bunu geçen sene de söylemiştim. Yiyeceklerle ilgili bayağı olaylarımız olacak diye. Ve bunu da burada gösteriyor aslında. Yani burada bu biçim olaylar. Ben size ama şöyle baktım birazcık bu en son ne zaman olmuş diye. Şimdi bu en son aslında arkadaşlar, yani bu yeni ayımız, bu aslan yeni ayımız 1966 senesinde olmuş. Ve bu 1960 senesini ben birazcık sizler için araştırdım. Nerede, yani internet Google'yi açın. Deyin ki 1966 senesi neler olmuş deyin. Ben de öyle baktım. Ve bu 1966 senesinde yani burada çok bu dereceye çok yakın bir derecede olmuş arkadaşlar. Şimdi orada Ankara'da cezaevinde isyan çıkmış ve 3 kişi ölmüş, 18 kişi yaralanmış, burada ben yazdım.
Burada o zamanlar 1966 senesinde Cemal Gürsel diye bir tane cumhurbaşkanımız varmış ve bu adam felç olmuş ve o senede ölmüş bu ara ve o insan felç olduğu için yani Amerika'ya da gitmiş tedavi olmak için, bayağı uğraşmışlar onun için. Ondan sonra Cevdet Tunay diye bir cumhurbaşkanı onun yerine geçmiş. Yani o sene bayağı bir olaylı zaman olmuş aslında. Ondan sonra Varto ilçesinde 6.9 şiddetinde bir deprem olmuş Türkiye'de arkadaşlar. 2394 kişi ölmüş, 1489 kişi yaralanmış yazdım buraya. Ondan sonra neler olmuş başka? Hindistan'da arkadaşlar çok özel bir şey olmuş. Hindistan'da Indira Gandhi diye birisi başbakan olmuş. Yani orada bir başbakanlık değişmiş. Ondan sonra Suriye devletinde askeri darbe olmuş. Hafiz Esad geçmiş oraya. Vietnam'da savaşını protest eden insanlar Amerika'da Beyaz Saray'a basmışlar arkadaşlar 2 saat boyunca. Yani geçen sene de bastı hatırlarsınız, öbür sene mi ne bastı. Ve aynı sene bunlar aslında 1966 senesinde de yapmışlar 2 saat boyunca. Yani bunlar birazcık alışık galiba sarayın basılmasına. Neyse. <laughs> Ondan sonra Türkiye'de 1966 senesinde arkadaşlar Başbakan Süleyman Demirel şöyle bir söz kullanmış. Demiş ki Demokrat Parti'nin devamıyız dedi demiş ve bu sözler üzerine ona soruşturma başlanılmış. Kanada'da ilk kere renkli televizyon çıkmış o sene. Ve o sene Çorum'daki insanlar isyan etmiş hakları için ve önce Ankara'ya sonra İstanbul'a ayakkabısız yürümüşler. Bu da Ağustos ayında olmuş, çok sıcak bir zamanda ayakkabısız yürüyüş yapmışlar Çorum'dan sonra. Ve ayrıca Türkiye'de Koç grubu Türkiye'nin ilk arabasını çıkartmış ve bu arabada 260.800 liraymış o zamanlar. Bakalım başka bir şeyler yazmış mıyım? Evet, bunlar en önemli şeyler aslında arkadaşlar o zaman da. Aslında bu neyi gösteriyor? Yani şunu ilk önce söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu o zamanlar yani 1966 sene bazı şeyler yani olduğu için tekrar olacak diye bir şey değil. Ben hep şuna bakarım. Burada ne zaman yeni ay olmuş? Aa, bu 1966 senesinde olmuş. Sonra ben giderim bakarım o 1966 sene ne olmuş. Yani ben asla demiyorum yani orada Bu Cumhurbaşkanı felç olmuş, bu şimdi bu sene yine olmuş, böyle bir şey sakın söylemiyorum. Böyle bir yanlış anlaşma lütfen olmasın. Burada daha fazla şunu size göstermeye çalışıyorum. Yani o sene hem bütün dünyada, yani Türkiye tek değil, yani bütün dünya bakarsanız ya bir devrim olmuş, ya devlet adamları değiştirmişler, yani cumhurbaşkanları değişmiş. Ben burada birkaç ülkeye baktım, yani bütün ülkelere bakmadım. Yani eminim o sene bakarsak daha bir sürü cumhurbaşkanları değişmiş olabilir, ülke adamları değişmiş olabilir, iş adamları değişmiş olabilir. Yani orada aslında bir devrim olmuş sevgili arkadaş, isyanlar olmuş ve burada da böyle bir isyanların gündem olacak sevgili arkadaşlar. Çünkü diyecek ki mesela halk demiş ki ya biz artık devrim yapıyoruz, biz artık bunu istemiyoruz, bir başkasını buraya getirsinler. Ya da biz artık burada bir değişiklik istiyoruz. Böyle bir enerji içinde. Bakın insanlar Amerika'da Beyaz Sarayı basmışlar savaş protestosu için. Yani insanlar artık yani o güce bakın siz yani o zamanlarda yani Beyaz Sarayı basmak yani kolay bir şey de değil yani. Yani şu anda biz belki orada 8 bin insan, ben dedim ki 8 bin insan orada protest yapmış ve Beyaz Sarayı basmış. Ve o zamanlar için yani 1966 sene için bu çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani büyük bir olay düşüneceksiniz. Yani burada büyük bir isyan enerjisi olacağını bu gösteriyor. Hayır enerjisi. Biz artık bunu istemiyoruz. Biz burada bir değişiklik istiyoruz gibi gündem düşüneceksiniz sevgili arkadaşlar. Burada özellikle size benim bir de şunu söylemek istiyorum. Burada gerçekten çok büyük zamlar gelecek arkadaşlar. Çok ciddi zamlar gelecek. Zamdan evvel sıkıntılar da gelecektir burada. Yani şu retrolarda şunları da görüyoruz. Yani bütün dünyada gerçekten büyük bir savaş enerjisi var. Yani retro bayağı bir gündem gösterdi bu Venüs retrosu bana özellikle. Ve burada sonbaharda gerçekten ciddi olaylar olacağını gösteriyor. Ve burada ama bazı şeylerin de değişeceğini gösteriyor. Yani bayağı çok ciddi olayların değişeceğini. Burada şimdi tane tane söylemek istemiyorum. Çünkü fazla böyle politik şeylerin içine girmek istemiyorum. Ama benim burada gördüğüm sonbahardan sonra çok ciddi olaylar olacak. O yüzden kendinizi biraz hazırlarsanız, şöyle bir sene, 1,5 sene için sizler için çok iyi, çok iyi olacağını düşünüyorum. Zaten size her zaman dedim ya, sene sonunda Satürn Güney Ay üzerinden yürüyecek. Ve burada bir şu andaki olan bir sistem gidecek ve yeni bir sisteme doğru yürüyoruz diye. Ve burada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bunu yaşamamanız için bazı şeyleri biraz daha kendine hazırlayın. Yani kredi falan almamaya çalışın. Krediye girmemeye çalışın. Zorlanmamaya çalışın.
Gereksiz yere para harcamamaya çalışın. Bazı şeyleri tedarik etmeye çalışın eğer ihtiyacınız varsa. Ve ben aslında bir dahaki sene 11. aya geldiğinde Plüto Kova'ya geçtiğinde, yani hem Amerika'dan olabilir. Şu anda Çin'de de bayağı bir afet olayları var. Bu Çin'den de gelebilir sevgili arkadaşlar. Ama bu bütün dünyayla ilgili bir para sistemi büyük bir değişeceğinin, yani burada bir sıkıntı olacağının işareti geliyor arkadaşlar. Yani özellikle yani bu konuyla da alakalı biraz kendinizi hazırlayın derim ben size özellikle bu sene sonuna kadar. Bazı konularla ilgili. Ama bu demek değil de gidin her şeyi satın alın, <laughs> gidip şunları alın, yani bunu değil. Daha fazla deyin ki ben diye giderlerimi nasıl azaltabilirim? Pahalı bir evde yaşamam gerekiyor mu mesela? Daha uygun bir eve mi geçebilirim? Ya da benim bu krediye illa bu lükslere ihtiyacım var mı? Ya da şunlara ihtiyacım var mı? Biraz daha bunları azaltmaya çalışın. Çünkü sene sonundan sonra birazcık bunalabilirsiniz, biraz sıkılabilirsiniz. Çünkü çok önemli bir yerden Türkiye geçiş yapacak. Yani yeni bir sistem içine geçecek. Bu sistem için geçerken bütün halk olarak hepimiz birlikte olarak geçeceğiz buradan. Ve burada bir olayların olabilir sevgili arkadaşlar. Afet olayları da olabilir ama her türlü olaylar olabilir. Ve buradan o yüzden hazırlık yaparsanız sanırım hepimiz için çok iyi olur. Ama dediğim gibi aşırıya gitmemek şartıyla, saçmalamamak şartıyla, yani girip de evinizi yiyeceklerle doldurmamak <laughs> şartıyla. Yani normal, mantıklı olarak deyin ki biz bu süreci nasıl olumlu, en az hasarla geçebiliriz gibi. Bir de size şunu söylemek istiyorum bu yeni ayla alakalı. Çoğunuz belki burada bir giriş, bir isyan girişi yapacaksınız ama fazla düşünmeden. Ve bu isyan ettiğiniz şeyi de biraz düşünün. Acaba neye isyan ediyorsunuz? Gerçekten haklı olarak mı isyan ediyorsunuz yoksa haksız olarak mı isyan ediyorsunuz? Çünkü bazen isyan ettiğiniz şeylerin sonradan da tam da tersi olabilir. Bayağı bir kayıp uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemsiz şeyler yüzünden de isyan ederseniz ve tavır alırsanız karşınızdaki insan der ki bak burada ben seni gördüm. Yani ben böyle şeylere gelemiyorum ve burada çok değerli insanları kayıp edebilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Ya da evlilik içinde gereksiz şeyler için böyle isyan ederseniz, yani burada buna da biraz bakmak lazım. Yani çünkü burada karşınızdaki insanlar da artık dayanamayacaktır. Yani karşınızdaki insanlar diyecek ki yeter artık. Şimdiye artık yeter, yeter. Çünkü burada da çok suskun insanlar sesli konuşacaklar. Hiç konuşmayan insanlar, sakin insanlar, sabırlı insanlar artık sabır taşı açacaktır. Bunu da bilginiz olsun. Size çok güzel bir akşam diliyorum ve sizleri çok seviyorum.